Geçtik oğlum.
Brezilyalı bir oyuncu.
Hadi.
Eskilerden olur mu ölmüş?
Olur.
Pele.
Tamam.
Geç Tofik.
Fenerbahçe'den bir oyuncu söyle.
Alex de Souza.
Tamam.
Tofik. Geç bakalım. Oğlum bende.
Ben de hadi. Kimde patlayacak?
Paris'ten bir oyuncu söyle.
Bilmiyorum.
Bırak.
Bırakacağım.
Bırak.
Dep. Dep.
Bırak abi.
<laughs> Şaka. Bilemedi, ölüyor.
Abi ne yapıyor?
<laughs> İlk kaybedenimiz Mete.
Hayır, beni ilgilendirmiyor. Benim üstüme atıldı mı atıldı. Beni ilgilendirmez.
Evet.
Tam Mete elendi.
Şimdi ben bırakıyorum. Ben bırakıyorum ilk.
Kırktım ne?
Evet, başlattım. Başlattım. Bilebilecek mi Muhammed?
Sana kolay soracağım.
Hadi.
Galatasaray'dan bir oyuncu söyle.
Icardi.
Tamam.
Tamam geç.
Ver Yusuf'u.
Ben geçiyorum.
Ondan sonra ben geçeceğim arkadaşlar.
Paris'ten bir oyuncu söyle.
Dembele.
Tamam. Geç. Geç geç.
Ver ben tutayım.
Benim son zor ya, ben gittim.
Mert sen sor soruyu.
Dur.
Sen sor.
Editleyeceğim.
Şeyden.
Biz ikimiz vs atıyoruz ya.
Sen kolay sana. En sevdiğin yemek. Ay meyve.
Ya böyle git zor soracak ya. Ya ben bittim ki.
Şey. Ha. Bizim odada da. İspanya'dan bir oyuncu söyle.
Oyarzabal.
Geç.
Doğru.
Doğru.
Ne sorsam? Şeyden bir oyuncu söyle.
Portekiz.
Rus bir oyuncu söyle.
Rus. Bilmiyorum ki.
Yedi kafasına.
Hayır.
Tam kafasına bırak lan.
Çok zor ki. Sele kolay sor.
Hadi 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 hadi.
Aşırı kolay.
Hadi.
Hadi hadi ye kafana. Ama yanına atıyorum ben.
Hadi.
Buraya.
Hadi at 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 hadi.
Yusuf şurada. At bakalım.
Ya hiç gelmedi ki.
Ben ne yapayım?
Ha geldi.
Evet la.
Arkanı dön.
Kestin mi videoyu?
Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkasında da böyle.
Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olun.